Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ala Resulüne Muhammedin salat. Mesnevi Nuriye'den okuyorum. Birkaç tane noktayı nazar. Risale-i Nur dersi tahkiki imanı netice veriyor. Gündelik hayatta başımıza gelen bütün olay ve hadisata buradaki verilen ölçülerle bakabilirsek, Enver abi bu çok büyük bir şey bak, biz dünyaya bunun için geldik İzzet abi. Abi bu bakışı yakalamamız lazım. Yani başımıza ne geliyor ne gelmiyor. Yani orada korkunç ilahi hakikatler var. Bununla alakalı bir yer okuyacağım. Yani hani az önce de söyledim. Risale-i Nur dersi kaç dakika olmalı? Ya 5 dakika da olur abi Risale dersi. 1 dakika da olur. 1 saat de olur. Veya bugün ders yapacağız. Nereye okuyalım? İşte yeniler var, tevhid yapalım. Şuraya okuyalım. Ya abi Risale-i Nur'un her dersi her derste okunur ya. Niye? Çünkü marifet-i ilahiyenin dersi. Mesela yeniler gelmiş. Bir gün dediler ki yeniler gelmiş. Abi daha böyle şey yok. Tamam dedim. 13. lebe okudum. <laughs> Şeytan dersi. <laughs> Allah'a sana abi. Bak ama korkunç hakikatler var ya. Yani çocuk şeytanı nasıl görmüş? Öcü möcü böyle acayip bir yaratık olarak görmüş. Öyle değil ki abi şeytan. Bak Risale-i Nur bu dersi veriyor yani. Şimdi okuyacağım yerler de abi bununla alakalı. Ama dediğim gibi ders bir dakikada olur, 5 dakikada olur, bir saatte olur, 50 dakikada olur. Bunu dersi yapan belirlemeli muhataba göre. O yüzden Önder abi 5 dakikan varsa bir saatlik bir şey anlatıyorum. İlemeyyül aziz. Cenab-ı Hakk'a nazır ve ona vasıl olan yollar, kapılar, alemin tabakaları, sayfeleri, mürekkebatı nispetinde bir yekün teşkil etmektedir. Adi bir yol kapandığı zaman bütün yolların kapanmış olduğunu tevehhüm etmek cehaletin en büyük bir şahididir. Bu adamın meseli gayet büyük bir askeri bir karargahı havi büyük bir şehirde karargahın bayrağını görmediğinden sultanın ve askeriyeye ait bütün şeylerin inkarına veya teviline başlayan adamın meseli gibidir. Bak zerre diyor. Başlıkta çok büyük münasebetler ama çok vahidiyetli bir cümle söyledi içine alan. Diyor ki Cenab-ı Hakk'a nazır ve ona vasıl olan yollar, kapılar, alemin tabakaları, sayfeleri mürekkebatı nispetinde bir yekün teşkil etmektedir. Bakın Cenab-ı Hakk'a götürecek yollar. Abi nihayetsizmiş ya. Bak 12 tarikat var. 12 farklı şekilde seni terbiye etmeye çalışıp ona götürmeye çalışıyor değil mi? 12 tarikat. Diyor ki nihayetsiz diyor. Alemin tabakaları, sayfaları, mürekkebatı adedince. Yani abi ne kadar balık var? Hepsinden ayrı Allah'a gidebilirsin, götürebilir.
Ne kadar çiçek var, ağaç var, böcek var. Ne kadar böyle vücudu harici dediğimiz ilim, irade, kudretin tahallük ettiği ne var abi? Hepsi seni Allah'a götürebilirmiş. Bak daha enteresan, yani senin başına ne geliyor hoşuna gitmeyen, o hadisenin gelme esbabı seni Allah'a götürmek için abi. O yüzden kainatta şer bir şey yok. Her şey ya bizzat güzel ya neticesiyle güzel. Bismillah her hayrın başıdır o abi. Bak kainatın sayfeleri, tabakaları adedince diyor. O yüzden Allah'ın affetmediği tek günah şirk abi. Ayetle sabit. İnne şirke le zulmün azim diyor ya. Niye şirk? Çünkü şirke kainatta bir tane delil demiyorum. Emare yok bir tane. Bu kadar şey Allah'ı anlatırken abi bak bu kadar her şey seni ona götürecekken, bu kadar delil bürhan varken sen şirke düşüyorsun. Ve şirk üzerine ölüyorsun. Allah diyor ki ben onu affetmiyorum. Ve burada çok enteresan bir şey söylüyor abi. Bak yani bütün her şey Cenab-ı Hakk'a nazır ve ona vasıl olan yollar, kapılar çok ya abi. Ya abi bu korkunç bir şey ya. Nasıl yani? Bak şimdi adam diyor ki abi derse niye gelmedin? Ya kısmet değilmiş diyor. Ona cumaya niye gelmedin? Kısmet değilmiş diyor. Bu şu ibadeti niye yapmadın? Nasip değilmiş diyor. Abi bu çok büyük bir zulüm yani. Bu cümleyi kullanma. Şirk abi bu. Niye? Bak sistem Allah'ı tanıtmak, bilmek için kurulmuş değil mi abi? İbadet etmek, sistem var. Öyle değil mi? Ve sen böyle bir sistem kurmuş Allah, ben tanınayım, bilineyim, bana ibadet edilsin diye. Sen diyorsun ki nasip değilmiş. Kısmet değilmiş. Bu abi günah değil mi bu? Bu nasıl Allah'ı tanımak abi? Sistem senin için kurulmuş ya. Peki niye öyle söylüyor? Abi bu Allah'ı tanımamaktan, bilmemekten kaynaklanan bir cümle. Peki ne demek gerekiyor? Ya ben nefsime uydum, derse gelemedim veya namaza gidemedim, amelimde kusur ettim. Bu yani. Yoksa nasip değilmiş demek, kısmet değilmiş demek. Kim suçlu o zaman? Allah'ı suçluyorsun. Halbuki Allah sistemi kurmuş ki sen o ibadeti yapasın. İnsan abi niyetle, dua ile, şuur ile ona sahip olur diyor. Çünkü bütün sistem bak kapılar, alemin tabakaları sahibidir. Mürekkebatı adedince yani. O yüzden sen nasıl nasip değilmiş dersin, şirk değil, kısmet değilmiş dersin ya. Ve bu çok yanlış bir cümle. Yani bu günah bir cümle yani bizim için. Hani bir nur talebesinin söylemesi.
Diyelim ki bir olay oldu. Orada Allah'ı göremiyorsun. Göremedin. Adi bir yol kapandığı zaman bütün yolların kapanmış olduğunu tevehhüm etmek cehaletin en büyük bir şahididir. Tamam, orada Allah'ı göremedin. Orada Allah'ı göremedin diye diğer yerlerde de Allah yok değil ki, sen orada göremiyorsun yani. Bu adamın misali gayet büyük askeri bir karargahı içine alan bir şehirde karargahın bayrağını görmediğinden sultanın ve askeriye ait bütün şeylerin inkarına ve teviline başlayan adamın misali gibidir. Bazen askerlik yapanlar bilir diyor Üstad Hazretleri, bilmeyenler de benden öğrensin. Bazen gidiyorsun askerde, eğitimde elinde bayrak var. Bayrağı nereye dikeceksin, nereye dikmeyeceksin. Bazen siyaseten dikmiyorsun bayrağı, bekliyorsun orayı tam ele geçirmek için, şey yapmak için. Senin orada Allah'ı tanıttıran bir ilanat görememen, bir bayrak görememen, bir sancak görememen, o Cenab-ı Hakk'ın seni imtihan